Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün çok değişik bir içeriğimiz var. Sponsorumuz e, Marjinal. Belki ismini söylemeyeyim, belki söylemek istemiyordur. Ee, bize şöyle bir seçenek sundu. Böyle bir destekte bulundu. Kendisi çok fazla destekte de bulundu. Fakat bunu burada dile getirmeyelim. Ee, şöyle bize dokuz bin app kodu attı. Bununla e, beş tane app çekilişi. Ee, üstüne üstün şu an yayındayız. Yayına gelen herkese, itemini getiren herkese, yani kişi başı beşer tane efsun atacağız. Ee, umarım güzel bir e, yayın olur. Ben şu andan zevk almaya başladım bile. Daha şimdi kimse gelmedi. Birazdan başlayacağız. Ee, ara ara kayıtlar alırım. Ee, şimdiden hepinize iyi seyirler.
Now here's a story about a woman with dreams, so picture perfect at thirteen and ebony queen. Beneath the surface, it was more than just a crooked smile.
Evet arkadaşlar, şimdi e, ilk itemini getirdi arkadaşımız. Şöyle e, ne istiyorsun dedim. Para eden ne olursa ben okeyim dedi. Şöyle birinciyle başlayalım. İnşallah böyle güzel bir şeyler gelir. E, on I P absorbe. Şöyle göstereyim kendisine. Kapattığı zaman tekrardan devam edeceğiz. Şöyle birinci. Şöyle ikinci. E, on şimşek, delici, rüzgar. Aslında oranları çok güzel olaymış. Güzel bilezikmiş ama. Şöyle üçüncüyü attık. on beş şimşek, on şeytan, beş I P absorbe falan filan. Olabilir, olmayabilir, bilmiyorum. Bir tane daha var. Son bir hakkın reis. Bu arada oyundan blo-, e, fısıldıyı bloke koymam daha iyi olacak galiba bizim için. En azından yayından yazılan olursa şöyle arkadaşa on beş şimşek, e, on şeytan bir bilezik yakaladık. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci itemimiz bir abonos küpe. Buna da para eden bir şeyler yakalamaya çalışıyoruz. Şöyle birinciyi atalım. E, kendisine gösterelim arkadaşın. Kapattığı zaman, e, değişeceğiz. Aynen şöyle ikinci yirmi şeytan yirmi ölümsüz. Hayırlı uğurlu olsun. altı yedi won. Ben olsam geçmem. Çok güzel. E, güle güle kullan reis. <laughs> Ee, şöyle üçüncü itemimiz yine bir cennet bilezik. Ee, bunu da arkadaşa göstereceğiz. Ee, ne istediğini söylemedi. Ee, ben koyacağım. Şöyle birinciyi attık. Ee, rüzgar bekliyormuş bu arada arkadaşımız. Şöyle ikinciyi attık. beş yarı. O, güzel bir şey gösterdi gibi oldu ama. Oranları şu hayvan yerine de bir büyü olsaymış güzel bir bilezik olurmuş aslında. Bu şekilde bir şey etmez. Şöyle üçüncüyü attık.
Ne yapıyorsun aşkım?
Son hakkını da atalım. Ee, Akif Reis'in sponsorluğunda Efsun çekilişi yapıyoruz. Şöyle maalesef ee, başaramadık. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle bir tane Titan kalkanı, e, kalkan efsunlayacağız. Arkadaşımız e, başka bir arkadaşı kendi hakkını e, arkadaşına devretti. Yani buraya sekiz tane toplamda atacağız. Şöyle birinci efsunumuz. Aleykümselam Ramazan Reis, hoş geldin. Teşekkür ederim. Şöyle bir, şöyle iki. Bu arada efsunları da size göstereyim. on blok, aslında yirmi şeytan, on beş blok tarzında böyle güzel bir şeyler gelirse Titan kalkanlar güzel para edebiliyor. Özellikle on yarı on beş blok. Yani dün hatırlarsınız getirmiştik, e, satmıştık. O da güzeldi. Kaç tane oldu? Sohbete daldık diye gösteremedim. Şöyle dört tane e, arkadaşının hakkını kullandı. Şöyle kendi hakkından bir. Şöyle iki. Sanırım güzel bir şey gelmeyecek ama şöyle üç. Hemen gösterelim. Şöyle dördüncüyü de dolandırdık, dolandırdık, attık. Bakayım üç yarı şeytan falan. Başaramadı. Yapacak bir şey yok.
Başaramadık abi.
Evet arkadaşlar, en sevdiğim şey e, Zodiac efsunlamak. Şöyle dört tane hakkı var arkadaşımızın. Birinciyi attık. E, maalesef. Şöyle ikinciyi attık. on dokuz ortalama. Şöyle bir otuz dokuz, kırk dokuz, elli dokuz falan. Hiç fena olmaz. Şöyle sonuncuyu da bir üste bir aşağıya yirmi bir beş derece. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir adet de e, Dolunay kılıcı geldi chatimizden. Şöyle vurduk. üç ortalama. Ben ne olur ne olmaz göstereyim. E, yayında delay da yok aslında. Beğenirseniz kabule basıyorsunuz. Beğenmeseniz kapatıyorsunuz reis. Şöyle ikinciyi attık. Hamza Ok. Eyvallah reis takibin için. Hoş geldin. Yonesis hoş geldiniz. Şöyle ikinci. Ee, Ramazan reis. Biraz hızlı olursak. Şöyle üçe iki. Şöyle de sonuncu sekiz beceri beş delici. Başaramadık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şöyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, arkadaşımızın ayakkabısına e, Ali Monster şöyle göstereyim. Şu birinci hakkı. Ee, beğenmediğiniz efsunu kapatabilirsiniz arkadaşlar. Beğendiğinizde direkt onayladığınız gibi e, veriyorum. Şöyle bir. E, kapatabilirsin beğenmediysen. Hmm, bekliyoruz, bekliyoruz. Biraz seri olursak.
Ee, yok, bu para etmez. Tamam, bize bırakıyor arkadaş. Şöyle ikinciyi atalım. Ee, gelmedi. Şöyle üçüncü on kritik. Yani bu şekilde hiç yoktan iyidir, ben sana söyleyeyim. on kritik şeklinde bunu satabilirsin. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Evet arkadaşlar, bir siyah çeliğimiz geldi. Şöyle birinci hakkını atıyoruz. Kendisine gösterelim. Ee, beğenmediği zaman kapatabilir. Ee, artık bunları söylememe gerek yok. Şöyle birinci hakkın. Ee, yayın biraz geç gidiyor galiba, bilmiyorum ama şöyle ikinci hakkın. Ee, seri olursak daha çok efsun, e, daha güzel içerik olabilir. Şöyle üçüncüsü, e, on beş şimşek. E, fa-, başka bir şey yok. Şöyle kabul etti. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, şöyle Hasan abimizden bir zehir kılıcı geldi artı dokuz. Kendisini hiç göstermeyeceğim. Neyin para edip etmeyeceğini, e, hep beraber karar veririz. Şöyle beş adet atacağım. dört adet, e, normal çekilişimiz. Bir adet de eskiden beri yanımızda olan, bizi hiçbir şekilde yalnız bırakmayan insanlara kendimizden bir tane atıyoruz. Şöyle yedi beceri. Üçüncüyü attık. Şöyle dört. Son olarak sağdan vurduk. Ee, bunu başaramadık. Hayırlısı olsun. on olsun dedi. Evet, e, on olsun dedi bizdekilere. Sponsorumuz on olsun dedi. Ver abicim. Ver, ver, ver. Şöyle son beş tane daha. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. dört. Pat. Ah, ah. Bir kırk beş gelseydi. Sağlık olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Patron çıldırdı. Evet arkadaşlar. Patron çıldırdı. Ee, bu arada Chapo, e, ve Droid siz de getirirseniz reis. E, Rafet, Rafet şu anda radyo modunda. Lucifer ayakkabıyı tekrar alabilirim. E, veyahut da aynen şöyle bir beş tane daha atacağız. Kendilerine çok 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 teşekkür ederiz. Şöyle göstereyim. E, belki kalmak ister, belki kalmak istemez. Şöyle birinci hakkını attık. Şöyle ikinci hakkını attık. Çok, e, kırık geliyor efsunlar. Şöyle üçüncüyü attık. beş yarı on şeytan falan, e, kötü. Kaçıncıyı attık? Galiba son. Şöyle de on iki gün. Ah ah, bu para eder. Bu para eder. yirmi ork, on şeytan, on iki güç, on üç çe-, çeviklik. Ha-, harika. Harika. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen hızımızı kesmeden Lucifer Chapo kardeşimize de bir beş tane daha ayakkabısını atıyoruz. İnşallah on kritik, ee, iki bin E P, sekiz bayılma. Bu şekilde de aslında para edebilir ama bilmiyorum. Birinci hakkını attık.
İkinci hakkını attık. on kritik. Ah. Bunlarda on kritik para ediyor yalnız arkadaşlar. Bu e, orman itemlerinde on kritik para ediyor. E, tabii kendisi bilir. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Yayına bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir cennet bileziğimiz daha geldi. Hemen ilk efsunumuzu atıyoruz. Arkadaşa gösterelim. Beğenmediği efsunu kapatabilir. Şöyle ikinciyi atalım. Ee, maalesef böyle buna da güzel bir şey gelmedi. Şöyle üçüncü hakkı. Son hakkını da e, geçilecek efsun. Son hakkını da şöyle soldan vurduğumuz zaman başaramadık. Hayırlı olsun. Arkadaşlar az önce e, Lucifer üç hakkı kalmıştı. Şöyle bir ölümcül getirdi. Onun ölümcülüne şu şekilde birinci hakkını attık. E, toplam üç hakkı var. Şöyle ikinci hakkını attık. Bu şekilde de olabiliyor. Yani erkenden Efsun gelirse Efsun hakkını sizin dört. İster birde gelsin ister dördüncüde gelsin. Önemli değil. Şöyle üçüncü hakkını attık. Kendisine başarılar dileriz. Yayınlara katıldığı için de çok teşekkürler. Ee, her zaman bekleriz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle değişik bir ürünümüz daha geldi. Ee, dört adet hakkı var. on beş rüzgar tekte. Ee, güzel aslında. Fena değil. Ee, bakalım arkadaş kabul etmezse e, kabul etmezsen kapatabilirsin. Ee, kabul ediyorsan veriyorum. İstersen geçebilirim. üç hakkın daha var. Şöyle arkadaştan onayını alalım. on beş rüzgar mı istiyordu, istemiyor muydu bilmiyorum ama teşekkür ederim dedi. Önemli değil. Hemen şöyle diplomat reisten alalım. Diplomat reisten alalım. dört tane de diplomat reisin hakkı var. Hemen şöyle birincisini attık. üç kritik falan. Pek iyi bir şey gelmedi. Ee, beğenmediğiniz efsunu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kapatabilirsiniz. Kritik üç kötü değil. Yani e, iyi değil. Çok pardon. Şöyle ikinci hakkı. E, kalan üç hakkını kendinde de kullanabilirsin. Başkasına da attırabilirsin. Şöyle e, beş kritik. üçüncü hakkı. Şöyle son hakkını da atalım. Tabii e, değiştirmek ister. Şöyle son hakkını da attık. Maalesef başaramadık. Hakkında hayırlısı olsun. Hemen şöyle Gamzen'deyim. E, kendisi bakalım, evet. Enes. Alalım vitamini. E, beş Efsun. beş Efsun. Şöyle tahta kolyesini atacağız galiba. Hemen birinciyi attık. Maalesef güzel bir şey gelmedi. Hemen şöyle kapattığı zaman ikincisini de atalım.
dört tane hakkın var. Beğenmediğin efsunu kapatabilirsin. Şöyle ikinciye attık. İki tane daha hakkım var bu arada. Muhtemelen bunu da kapatacak. Şöyle üçüncü, bu da para etmez. Şöyle dördüncüyü de vurduk. Başaramadık. Hemen şöyle ayakkabısını da verelim. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanır inşallah. Arkadaşlar şöyle değişik bir ürünümüz daha var. Hemen üç ad-, e, dört adet de bu ev, bu itemimizi efsun atacağız. Şöyle bir şey gelmedi. Beğenmediğini kapatabilirsin. üç hakkın daha var. Biraz seri olursak arkadaşlar. E, birkaç arkadaş daha var. Onlara da atacağız. Oyun gitti. Şansımıza e, yapacak bir şey yok. Bekliyoruz. Arkadaşlar şöyle kalan hakkında da tek de, e, on E P absorbe, iki bin E P, on rüzgar yakaladık. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Arkadaşlar şöyle arkadaşa tekte on beş rüzgar yakalamıştık. E, üç hakkı daha kalmıştı. Hemen üç tane hakkını burada değerlendirmek istedi. Şöyle birinci Efsun on ateş, on E P absorbe, on C P absorbe. Maalesef şöyle ikinci, e, beğenmediği süreçte son hakkı olacak. Şöyle de sonuncuyu vurduk. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle değişik bir itemimiz daha geldi. Ee, birinciye attık. Arkadaş tam olarak hangi efsunu istiyor bilmiyorum ama ben göstereceğim.
Rüzgar istiyorum kral.
Rüzgar istiyormuş. Tamam. Şöyle birinci hakkı, şöyle ikinci hakkı, şimşek geldi. Şöyle üç geldi bu sefer. Şöyle de dört. Maalesef başaramadık. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Katıldığın için teşekkür ederim.